İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü, kısa adıyla İ T E, bin dokuz yüz doksan iki yılında teknolojik alanda üst düzeyde eğitim, öğretim ve araştırma yapma temel amacı ile kurulmuş bir devlet üniversitesidir. Dünyada en gelişmiş teknik üniversite modellerinden biri olan Yüksek Teknoloji Enstitülerinin ülkemizdeki tek örneğidir ve Türkiye'nin en iyi araştırma üniversitelerinden biridir. Enstitümüzde eğitim dili İngilizcedir. Kampüsümüz temiz turkuaz sularıyla mavi bayraklı plajların yanı sıra dünyanın en iyi rüzgar sörfü noktalarına sahip koylarına yakın konumdaki güzel sahil kasabası Urla'dadır. Yakın çevremizde ayrıca Efes ve Bergama gibi dünyaca ünlü tarihi yerler bulunmaktadır. Kampüsümüz içerisinde iki öğrenci yurdumuz bulunmaktadır. İ T E akademik yapısı üç fakülte ve bir enstitüden oluşmaktadır. Enstitümüzde eğitim on sekiz lisans, kırk dört lisansüstü program ile sürdürülmektedir. Enstitümüzde yaklaşık dört bin iki yüzü lisans öğrencisi olmak üzere toplam beş bin beş yüz öğrencimiz eğitim öğretim görmektedir. Enstitümüzde öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayısı lisans programları için yirmi, lisansüstü programlar içinse altıdır ve kırk sekiz farklı milletten uluslararası öğrencimiz bulunmaktadır. İ T'de eğitim ve araştırmada uluslararası normlar esas alınmıştır. Diplomamız Avrupa Kredi Toplama ve Transfer Sistemi Diploma Eki ve Diploma Etiketi ile dünya çapında tanınmaktadır. altmıştan fazla aktif öğrenci kulübü ile öğrencilerimiz İ T'de dinamik bir sosyal yaşamın tadını çıkarma şansına sahiptir. Bence İ T'ye gelmelisin.